Astrolojik sohbet.
Astrolojik sohbet. <laughs>
Neyse, evet böyle şey olsun. Sohbet demeye çalışıyoruz biz.
Sohbetlere hoş geldiniz. Evet, hadi başla bakalım Neylancığım. İlk burcumuzdan.
Evet. İlk burcumuz Koç her zamanki gibi. Yöneticisi Mars'tır. Yücelende Güneş gezegenini alabiliriz. Zararlı olduğu burç gezegen de Venüs, düşük olduğu da Satürn'dür. Yani burada olan gezegenleriniz haritanızda size etkileri farklı olur. Ondan sonra sınıflandırılması ateş burcuna, ateş elementine ait bir burç. Öncü ve erildir ve vücutta baş ve yüzü temsil eder. Yani başınızla ya da yüzünüzle ilgili problemler yaşayabilirsiniz. Yani bu size kalmış. Neresi olursa bilemiyorum. Belki burnunuz yamuktur onun hakkında ya da baş ağrınız vardır.
Dikkat edin.
Migren olabilirsiniz. Ya da başta saç var, saçla ilgili olabilir. Bu size kalmış. Ben sadece söylüyorum. İkinci burcumuz da Boğa.
Wow.
Benim yükselenim oluyor. Benim yönetici gezegenim Venüs. Yükselenim Ay. Yani yükselen bu gezegenim Ay. Zararlı Mars ve Plüto gezegenleri. Mars gezegeni hem parayla da ilgilidir hem de malefik kötü bir gezegendir. Ama ben yine severim Mars'ı, orası ayrı bir konu.
Ben de Jüpiter'i seviyorum. Ben de Jüpiter'i seviyorum. Jüpiter.
Erkekleri de temsil ettiği için olur. <laughs> Falan diye. Sınıflandırmaya girersek de toprak sabit ve dişildir. Yani toprak da demek, bu arada ben size ateş ve toprak diyorum ya, bu olduğunuz, yaşadığınız şeyi mesela toprak grubuna ait olan kişiler sabit yerlerde kalmayı, ayaklarının yere basmasını isterler. Ateşte olanlar genelde böyle çok çabuk alevlenir, çok çabuk vazgeçerler. Yani buna da dikkat edin derim. Çok fazla olmadı mı?